Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oynamayacağız ee, ama ben burada bir sürü biriktirdim arkadaşlar. Bunları yapmam bir on beş dakikamı aldı. Burada dört bin üç yüz doksan yedi mücevherim var. on taş aldıktan sonra arkadaşlar buradan ya bunu ya da bunu alacağım arkadaşlar. Ama bu Fang'in kostümünü almayabilirim. Başka kostüm de alabilirim. Belli olmaz. O zaman arkadaşlar biz hızlıca başlayalım. İlk önce altınları alacağım arkadaşlar. Altınlar bayağı önemli. Sandy'yi de almaya az kaldı. Arkadaşlar bu arada benim bu ilk videom. İlk videomda bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar G T var. G takip yapıyorum. Evet. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç tane arkadaşlar.
Calm down, everyone.
Dur. iki yüz altı olmuş. Şuradan değiştirebiliyor muyum? Leon alalım. Ay efsane yazdı sandım. Korktum bir an. Anam. Ay ya. Bu hesap uzun zamandır. Efsanevi! Efsanevi! Efsanevi. Var ya kesin yıldız gücü çıkacak. Stu'nun kostümü. İşte bu. Disco Stu. Videoya çok güzel başladık arkadaşlar. Bu hesap şanslı. Uzun zamandır girilmiyormuş. Eski hesabım arkadaşlar. Kuzenimin eski hesabı. Aa, bir şey çıksa güzel bir şey. Destansı. Bonnie üzgün. Çok güzel başladık videoya. Güzel bir tane kostüm daha gelirse ya da karakter gelirse çok sevinirim. Ya. Son iki tane kaldı. İki taneymiş. Vallahi emeğimin karşılığını aldım arkadaşlar. Kısa sürdü nedense. İnternet çekmiyor.
Evet arkadaşlar, bu, bu çıktı. Diskosu çok iyi bence ya. Şimdi arkadaşlar şimdi e, sizlerle birlikte kostüm seçeceğiz. Buradan şunu alalım da. Evet, şimdi seçebiliriz. Evet, alabiliriz.
Hello, hello, hello.
Ay bir dakika.
Ready for composting.
Bu varmış. Güzel. Şuradan bakalım.
Yo, I'm in charge.
Come get it.
Böcek kalır. Bu zaten bende var. Başka hesabımda.
Diving dynamite.
Ha, bu, bunlar da var ya.
No one drowns when I'm around.
Bunların hepsi var bende. İki tane Brawl Pass almıştım.
Mommy loves you.
Bir de bir şey yapmış. Elmaslı yapmış.
Too sour for you.
Bunu çok seviyorum ben.
Okay, challenge accepted.
Ha, kararsız kaldım bunu alsam mı diye.
Ready to shine. Time to blossom.
Bu da var bir de.
It's a knockout.
Aa, bu iyiymiş.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
I've got a short fuse.
Boom.
Feel the power of music.
I am guided by the spirits.
Yabani bu.
Flower power.
Vallahi arkadaşlar ben şundan alacağım ya.
Time to blossom.
İkinci de yok değil mi? Nerede? Bu var bende.
Teba.
Carl is my name. Theology is my game.
Hı.
Better believe it.
Bunu alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar mavi alacağım.
My foot, your face, it's on.
Şu. Ve mavili atıcı Fang hayırlı uğurlu olsun. Fang'de dört tane kostümümüz var. Öyle ekran. Ama aşırı güzelsin ya.
Okay, challenge accepted. Back and back.
Dört tane oldu.
My foot, your face, it's on.
One blade.
Şuradan şöyle ayarlayalım da şunları.
Nerede ya? Hah.
Free refills on Foot Punch.
Şuraya bak bence. Çok iyi oldu ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İlk videoya göre bence gayet iyi ve mutlu bir video oldu. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşürüz.